Bir video var. Bugün arkadaşlar Roblox dışında bir Roblox dışında bir oyun çekiyoruz bugün. Bugün P U B G çekiyoruz sizlerle birlikte. Aslında Brawl Stars çekmeye çalışmıştık ama onda bir aksaklıklar oldu. Aksaklıklar oldu. Aa!
Allahu Ekber. Bayağı adam var ha.
Yanımda kuzenlerim var. <laughs> Lan biri ölmüş biri. Oh. Akrep diye silah var mıydı? Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Şimdi hmm, yanımda kanalın açılmasını öne süren kuzenim var ve yanımda başka bir kuzenim daha var. Yani merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yani sesini duy.
Elini, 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 elini diyorum.
<laughs> Anlamadım.
Bana diyor baba. Elini çek.
Öldüm.
He. Elini çek diyormuş arkadaşlar. Efendim. Biliyor.
O zaman niye şey
Arkadaşlar boş verin, önemli değil. Aman boş ver, bir şey olmaz. Ali niye saklanıyorsun? Aa, galiba beni öldüreni öldürmüşsün. Oh, iki adam oh. Biri daha vardı, onu bay bayılmıştı. Öldürsen onu.
Adam da beni öldürsün.
<laughs> Işınlandı sanki adam.
Aynen, bence de.
Arkadaşlar video kaydı açık değil mi? <laughs> Bir dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, bir dakika.
Evet, bir dakikada ölme rekoru. Gerçi ondan daha kısa sürede ölenler de vardır. Ben. <laughs> Ben daha kısa sürede öldüm. Haksızlık kabul etmiyorum. Hazır verdim.
Ne oldu?
Güzel yakışmış.
Hazır verdim.
Başladım baby.
Başlat.
Ben başlamadım.
Başlatsana.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Başlattı ya.
Yine mi binalar reklam School'un yanındaki?
Aynen.
Aynen aynen.
Ertuğrul ben başlatmadım.
Boş ver, boş ver. Ee, arkadaşlar elli iki saniye diyor. <laughs> Dur ama girdi. Şimdi e, bence daha az kişi olan bir yere inelim.
Tamam. Senin telefon zaten öttü değil mi? Cız diye.
O ses benden mi geldi?
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Yo, mesaj gelmemiş.
Hayır, öttü böyle telefon bozulacak gibi cız diye.
Aynen, neydi o?
Benden mi geldi? Bence benden geldi.
Neydi o?
Yoksa yatağın altında hırsız mı var? Çık lan!
<laughs>
Dolar!
Lan bizim yataktan da her şey çıkıyor.
<laughs>
Şakayı unuttum.
Hadi bütün benlerimizin yerine Türk bayrağı.
Arkadaşlar siz bunları dinlemeyin.
Evet, muhteşem oldu bence.
Hmm, mükemmel.
Evet arkadaşlar, ikinci turumuza geçecek.
<laughs>
Şimdi nereye atlayalım?
Kalabalık olmayan bir yer.
Tamam, bura.
Mansiyon. Ya yine mi School? Rozhok nasıldı? Arkadaşlar ben P U B G'yi uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden ya kötü oynuyor olabilirim.
Hep Roza oynuyorduk, hatırlıyor musun? Aa, uçağın sahibi benim.
Yine Roza inek mi?
Uçağın sahibi benim la.
Yine Roza inek mi? Ali yine Roza inek mi?
İnek. Adam.
Bacağını toplar mısın? Bacağını toplar mısın?
Ay, hayır. Yapma lan.
Pembe ve mavi kaplama.
Niye?
Of tamam küsmem küsmem. Of.
Ben çok üzüldüm.
Burana ne oldu? Burana ne oldu?
Hı?
Koluna ne oldu?
Ha, Ali beni düşürdü.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar iniyoruz.
Ne?
Roza. Değil değil. Rozhok'ta ağaç mı suluyorduk? Yoksa
Eskiden öyle bir şey vardı, gitti ama.
Pochinki'de miydi? Ondan sonra bir şey geldiydi, o neydi?
Ben oraları hiç hatırlamıyorum. Bir yıl önce mi?
iki üç yıl. Ben bir yıl önce P U B G oynamıyordum geçen sene.
Hayır ya.
Sonra neydi ben?
Heh, iniyoruz.
Elma ceviz.
He? Ne dedi?
Tamam ya, söyleyeyim mi?
Hı.
Elma ceviz bir şey dedi.
O ne lan?
Ne bileyim ben.
Anlamadım.
Elma ceviz ve o ne?
Aman boş ver. <laughs>
Senin dediğin şarkıyı demek istedim, yanlış dedim.
Ha. Boş verin arkadaşlar.
Aynen, şarkı marka yok. <laughs>
Elma ceviz ve...
Telif. Ya söyleme, tamam mı?
Sen de kolumu çekeceğim baby.
Teliften meliften korkuyorum arkadaşlar.
Oğlum senin orada benim mi var ise oraya yapıştırdın Türk bayrağını?
Evet.
Nerede?
Burada benim var.
Bende ben var.
Görüşürüz.
Ya şu espriyi yapma. Aa, pala buldum.
Ali! Lütfen şurada bir tane ben var.
Ya boş verin benim eni.
Ben. <gasps> Sinek.
Ya sinek minek yok, boş ver.
Alıyor çocuklar. Ağlama.
Adam.
Dur Burak Burak dur öldürme.
Yeter Ali.
Niye?
Direkt bitirme. Şarkı söyleyeceğim.
Öldürüyor.
Hayır dur.
Öldürün lütfen.
Yok.
Ama ben öldürürüm.
Nükleer. Botla bu arkadaşım öldü.
Ya ben öldürecektim.
Sen öldürdün ya zaten.
Ali öldürdü.
Aa, Ali bir öldürdü. Ali'nin iki kili oldu.
O loot'u ben alayım.
Al.
Bu maçtaki ilk kill bende galiba. İkimizin arasında.
Ali'de iki kil var ama. Ay nerede seninle ikileşin?
Birleş.
Nasıl ya? Sen öldürmedin mi? O böyle yapanı.
Az öncekini ben öldürdüm. Bana geldi kill'i.
Niye?
E çünkü ben sıktım.
Hadi gidelim.
Dur, polis yeleği buldum. Anam dur. Yere daha iyi yelek mi attım ben? İkinci seviyeymiş.
Gel. Burada şey var.
Ne?
Yakıt bidonun yanında işte ya.
Patlatsana. Patlat onu.
Patlat. Ben patlatayım mı?
altı x var. Hayır al da onu patlat. Al altı x'i.
Patlatmayalım mı?
Benzin bidonun yanında şurada lan.
Ha, tamam.
Şaka şaka bu şaka.
Ne oldu? Nasıl? Niye öldüm?
Ben patlattım. <laughs>
Nasıl?
Yakıt bidonuyla.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Şakaya bak Ali.
Ya canım azaldı.
Ali sıkmadı onu değil mi Ali?
Ay adam.
Bak Ali sıktı.
Gerçek adam.
Sadece. Hadi. Ali'nin iki leşi var. Skarov.
Karl adama sıkar.
Skar adama skariye.
Tamam.
Hadi gidelim.
Dur bir canım az. Ha, tamam. Alan geliyor, araba bulalım.
Hmm.
Aman geliyor. Patlatalım onu.
Ya dur dur. Ne diyorsun anlamıyorum.
Kamera açık mı?
Kamera ne?
Aa araba yok.
Şuradaki kamera açık mı?
Ne? Ses mi?
Evet.
Değil.
Niye?
Niye açayım?
Dedi. Ay. Hayır. Video video.
Ha, video açık.
Aa.
Çocuk anlamıyor beni.
Asıl sen anlatamadın.
Anlattım ya ne güzel. Sen
Oğlum şu dünyada ne kadar terbiyesizler var. Burak diye birini basan öldürdün ya.
Hı.
Küfür ediyordu. Ananı diyordu ki sesi kapadım.
Ya arabayı ben süreceğim.
Bir adamı da bir, bir alana gideceğim.
Keşke o küfür söylemeyeydin.
El Fatih Sel.
Ya Ali ne yapıyorsun? Adam var orada, öldüreyim onu.
Lan!
Ne?
He, ev aferin bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Akıllı Ali Baba Pro.
Aha! İşaret! Fişeği.
Yemin et.
Adam attı.
Bekle.
Fişek attılar.
Gel.
Allah
Ya sus. Ya sus sus sus.
Ya dua ediyor.
Sus. Ya.
Ya yürü çıkak tepeye, gel benimle.
Tuzak falan kurmadın değil mi? Tamam öldü. Bir molotof attı.
Ben ben. Ya o binaya araçlı gel, gerçek adam var orada. Gel.
Bu sana bir bakayım.
Tepede tepede adam.
Oh üç x. Dürbün nereye takmış diye baktım arkadaşlar.
Ben de bak.
Flash gibi bir şey var. Ne bu? Sis var.
Ver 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 bana.
Neredesin?
Ver al. At bana. At bana lütfen. Gel.
Sen atıyorum ben öldürüyorum.
Dur hayır.
Çıkıyor.
Nerede lan? Kaçmış o da.
<laughs> Elim sıkma tuşuna bastı, özür dilerim. kırk kişi var.
Uy!
Ha, tut beni, beni tut, beni, beni hızlı tut. Tutman lazım, adamlar geliyor. Helal.
Şaşırdığım tek şey şu.
Ha.
Biz hala yaşıyoruz. <laughs>
Tut, hiç bırakma. Bekle.
Yarıdan sağ.
Adrenalin verim mi? Adrenalin istiyor musun?
Bekle.
Öldür onu, öldür.
Lan nereye gidiyorsun? Adama gidiyorsun ha.
Öldür.
Bekle, adam var. Gel yanıma.
Ali adam adam. Adam. Oh be, ölmüyor dedim, öldük. Yani öldüm. Sen de öl bari de.
Ali ölme.
Niye?
Niye ölsün ya? Finale kalmak istemiyor mu değil mi Ali?
Bir dakika. Bekleyin.
Ali kazan.
İsmail yapma. Niye boş tarıyorsun?
Evet güzel her şey.
Oradan atlayıp nasıl ölmüyorsun ya?
Ali Pro baba.
Kurtuldum lan adamlardan. <laughs>
Ya.
Özür dilerim ya.
Önemli değil. Cıplak cıplak Ali'ye karşı dövüşmeyin bak. Ali is the best in the world. In P U B G Mobile.
Of tamam uzatma, anlamadık ki biz.
Şimdi gelin. <laughs>
Deyip ölüyormuş.
People.
Gelsinler şimdi ölmeyi göstereyim onlara.
Kafana yıldırım düşer. <laughs>
Nube Lubardoye
Ne diyorsun ya?
Lan rushlıyoruz arkadaşlar.
Şarkı söyleme. Şarkı söyleme.
Lan.
Şarkı değil ki.
Ne?
Normal konuşup şarkı şarkı şarkı.
Rushlıyoruz.
Şarkıysa söyleme.
Rushladık, rushladık.
Ha.
Kafanı düşse ya. Kafanı düşsün.
Hadi Ali öyle artık ya.
Aynen. <laughs> Az önce ölme diyordun. Heh, öl. Öl öl. Kendini sal alana. Benim leşim de yerde yatıyor. Loot'um. Öl hadi. Bomban yok mu ya? Bomban yok mu?
Yok. Anladı ki
Ne tarıyorsun boş boş?
Orada adam var.
Gördüm de.
Ne? Öldü. Her şey var her şey.
Orada bir tane adam var. Adam var adam.
Ali öldü zaten.
Ölüver ya.
Ölecek zaten.
Abi adam aldım ama öldüm ya.
Aga be, alanda öldü. Ama iyi oynadık.
Cidden canım çok iyi oynadık ya. Kaç dakika?
Arka on altı.
Ben de bitireyim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
Aynen.
Sizleri çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Belki bir video daha çekeriz, onu da atarız. O, onun konsepti başka olur. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Ee, kuzenim de azıcık konuşsun, bir şey demek istediği.
Evet arkadaşlar, bugün de güzel bir gün geçirdik ya sizinle beraber arkadaşlar.
Senin ilk videolarından biri bu.
Ee, Allah'a emanet.
<laughs> Benle olan. Üçüncü, dördüncü falan.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Sonunda bir videoyu sorunsuz bitirebildik.
Aynen öyle.
Hadi hepinizi çok seviyoruz.
Ben takip.
Kendinize çok iyi bakın.
Bu değil, bu değil, bunu açalım.
Hoşça kalın.
Efendim.